Hani bizim deprem Allah'tandır deyip teslimiyet mi göstermemiz gerekiyor? Yoksa tabiri caizse biraz daha bunların sorumluların yakasına yapışıp onlardan böyle bir hesap sormamız mı gerekiyor? Bu konuda nasıl bir tutum sergilememiz lazım bizim?
Şimdi önce bir İslam aliminin söylemiş olduğu sözle başlayayım istersen. İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyh diyor ki bütün din şeriat ile kader arasında denge kurmayla mümkündür. Bütün sapanlar da ya şeriatı anlamamışlardır ya kaderi anlamamışlardır. Yani kaderle şeriat arasında tam bir denge tutturamamışlardır. Şimdi bu soru, biz depremin Allah'tan olduğuna tabii ki inanıyoruz.
Evet.
Kainatta Allah'ın izni olmadan, Allah'ın yaratması olmadan bir yaprağın bir ağacın dalından dahi kopmayacağına inanıyoruz. Ama kadere olan inancımız bizi asla şeriatın hükümlerini görmekten uzak tutmamalı. Yani bir de şer'i olan şeyler var, şer'i olan hükümler var. Nedir mesela bu şer'i olan hükümler? Hemen birkaç tanesini söyleyeyim. Bir, Allah Celle Celaluhu insana akıl vermiş, insana öğrenme kapasitesi vermiş ve insanoğluna tecrübe edindikleri şeyleri sonraki nesillere aktarmayı öğretmiştir. Bina yapmanın, şehir kurmanın, bir yerleşke oluşturmanın kendine göre bir kuralı var. Bugün buna mühendislik ilmi diyoruz. Doğru mu? Yer bilimi dediğimiz bir bilim var. Yani hangi zemin yaşamaya elverişlidir, oraya bir şey yapabilirsin, yapamazsın. Bunun bir bilimi var. Şimdi siz Allah'ın verdiği bu aklı kullanmazsanız, çimentodan çalarsanız, rant diye asla bina yapılmaması gereken tarım arazilerine götürüp bina yaparsanız, insanların ekin ekmesi gereken yerde hayat kurarsanız, bataklıkların üzerine toprak döküp o bataklık yokmuş gibi gidip oraya işte efendim yeni şehirler kurarsanız, evet, siz hem katil olursunuz, hem hırsız olursunuz, hem kendinizi sefih duruma düşürmüş olursunuz. Maalesef bugün tabii ki suçluların peşine düşeceğiz. Çünkü Allah suçlu günahkarların düşmanıdır. Müminlerin de suçlu günahkarların, mücrimlerin düşmanı olması gerekir.